So what are you gonna say? Say it in English first.
The polecat was rolling around into the grass.
And then in your Xhosa?
In Xhosa, iqaqa laziqikaqika laziqikaqika kuqaqaqa.
<laughs> Very good, thank you. <laughs>
Kendimi motive etmem gerekiyor. Çünkü şu an hala hosteldeyim. Ama hava biraz kapalı. Şu an hostelin önü böyle. Bayağı kapalı. Sabahtandır yağmur falan yağıyor. Ama e, güç toplayıp gideceğimi düşünüyorum. <laughs> Şu an burada kahve içiyorum. Em, eğer hava biraz daha böyle beni motive ederse birlikte gidip e, Afrika yemekleri yiyebileceğimiz bir restoran var burada. Sadece Güney Afrika mı bilmiyorum ama genel diğer ülkelerin de Afrika yemekleri varsa güzel olur. Hepsini bir arada görmüş oluruz. Öyle. Şu an için sadece motivasyonumu toplamaya çalışıyorum. <laughs> Havalar burada bir anda kapandı. O yüzden dün gidemedim. Ee, yeni günden selamlar. Hava şu an yani çok geç değil ama burada elektrik kesintisi var. Burası kaldığım hostel. Şurada kalıyorum. Burası direkt birinci katta böyle bir bar bölümü var. Çok güzel bir hostelde kalıyorum. Şimdi dışarı çıkınca ışık da düzelecek. Merak etmeyin. Vallahi çok güzel dinleniyorum bu hostelde. Çok güzel arkadaşlar falan edindim kendime. Çıkıyoruz şimdi kızlarla. Dedik ki akşam yemeğimizi bir lokal yemek yiyelim dedik. Ben de dedim ki tamam o zaman ben videoyu şimdi çekeyim. Benim de göstermem gereken insanlar var sonuçta. Ee, hava çok hafif karanlık. O yüzden muhtemelen birazcık şu cadde üzerinde yürüyüp yürüdükten sonra Uber e, kullanacağız. Çünkü çok tehlikeli. Özellikle hava karardıktan sonra bazı sokaklarda e, yürümek bayağı tehlikeli. O yüzden hello, do you want to be in the video?
Yes, hello.
How are you?
I'm good and yourself?
<laughs> I'm good, thank you. <laughs> Çok tatlı bir hostel ya. Herkes böyle çok sıcakkanlı. Ee, bir saniyede yeni arkadaş ediniyorsunuz kendinize, sürekli yeni birileri geliyor gidiyor falan. Ve açıkçası bayağı konfor alanım oldu burası. Arkadaşlarımı arıyorum ya. Arkadaşlarım buradalar. Hello. Do you want to be in the video?
Huh?
Rakan. How are you?
I'm good, I'm good, and you?
<laughs>
Uh, Allah Allah kardeşim.
Kardeşim, Allah Allah.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Good night.
<laughs> Günaydın.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlarım e, çok, yani herkes farklı bir ülkeden, Hollanda'dan var, Almanya'dan var, Türkiye'den var, e, Brezilya'dan bile var. E, Suudi Arabistanlı arkadaşım az önce konuşan. Burada bu arada Türkler de çok var. E, genellikle Türkler ve Araplar buraya dil öğrenmeye, dil okuluna geliyorlar. Fiyat olarak uygunmuş. Düşünceniz varsa böyle bir dil okuluna yabancı bir ülkede gideyim ama ucuz olsun hem de güzel olsun, tatil gibi olsun derseniz Cape Town'a bir bakabilirsiniz.
Öyle şimdi biz birlikte böyle bir dört kişilik arkadaş grubuyla lokal yemek yemeye gideceğiz. Bakalım orada neler göreceğiz. Just going now.
Yeah? They are you coming
We are going now, right now, yeah. <laughs> You are being recorded now. <laughs>
Yeah, yeah, maybe after.
Yeah, later or you wanna eat?
But I don't know where, but
They, yeah, yeah.
We are going right now.
They, we're going to eat now.
it's early. It's early now.
To African restaurant.
No, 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 no. We're gonna eat now later. Then we go back to the hostel, freshen up, and then we go.
To Marco, by walk. We will just walk and then we, we will see. If we feel insecure, we will take taxi. But we are a lot. Like how many people?
No.
Şimdi altı kişi olduk. E, dört kişilik altı kişi olduk. E, şu yaptığımızı kimseye ama kimseye önermiyorum. Yani şu cadde üzeri çok e, ya yürümek için güvenli bir bölge. Her yerde gördüğünüz gibi bar var, kafe var ve zaten tehlikeli olabilecek insanlar yok. Burası baya baya turistik bölge arkadaşlar. Zaten gündüz gözüyle gösterdiğim videoyu izlediyseniz anlarsınız. Burası Afrika gibi değil. Kendinizi Avrupa'da bir şehirde gibi hissediyorsunuz. Ama yine de e, saat birazcık geç. Yani hava kararmış durumda. E, şu caddenin bayağı sonuna doğru yirmi dakika yürüme mesafesinde restoran. E, biz böyle altı kişi olduğumuz için topluca yürümeye başlıyoruz. E, eğer böyle kalabalık azalırsa da taksiye bineceğiz. Ama dediğim gibi eğer yalnızsanız, yani şu kalabalığa da güvenmeyin, yürümeyin arkadaşlar. E, Uber çağırın, taksi tutun, o şekilde gidin. Biz altı kişiyiz. Şimdi rahat rahat gideceğiz birlikte. Hello. <laughs>
I forget something.
Up, but yeah.
Min arkadaşlar, ismi Min. <laughs> Almanya'dan.
Hello. My name is Min. Ah, I'm good.
Yeah.
A little fucked up. Oh, police. No, police.
Oh no, not police.
Dangerous man. <laughs>
<laughs> Oh yeah. Çok güzel ya. O yüzden gerçekten e, hostelde kalmak çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani tek başınıza bile olsanız asla tek kalmıyorsunuz. Herkes yalnız gezgin oluyor zaten genelde.
Yeah, it's worth
<laughs> Bakın, yolda böyle durup da birilerine bir şey sormak bile çok normal oluyor. Böyle turistik ve sırt çantalı gezginlerin olduğu yerde arkadaş edinmek çok basit. Normal bizim hayatımızdaki gibi değil yani. E, dümdüz bir şekilde birinin yanına gidip oturup da sohbete başlayıp hemen iki dakikada çok sıkı arkadaşlar olabiliyorsunuz. En çok da bu yönünü seviyorum bu hayatın. Mesela şimdi az önce hostelimizin olduğu o canlı sokaktan çıktık. Daha böyle boş bir e, caddeye geldik. altı kişi ilerliyoruz. Şu anlık sorun yok gibi görünüyor. Ama dediğim gibi tek başınıza bunu yapmayın arkadaşlar. Başınıza bir iş gelmesi garanti.
<laughs> Oh, you did. We just followed you. <laughs>
Sonunda geldik. Geldiğimiz yerin ismi Marco's African Place. Marco'nun Afrika yeri gibi oluyor ama Marco'nun Afrika'sı diye çevirebiliriz. Şuradan giriş. I think so. It's here. Ah, Marco. He is the one.
Yeah.
Marco Ready Bees.
We know some of those people.
I'm looking for a famous person. <laughs> I couldn't.
Where's Obama? No, I don't.
<laughs> Where's Obama? <laughs> Gözlerimiz Obama'yı aramada değil.
Hiding, but I'll still get the video.
Hello.
How are you?
Fine, how are you?
I'm good, thank you. Um, table for four, five.
Five.
Oh, we have reservation.
No, we don't.
Oh,
Okay, uh, seat table we have. Listen, are all these tables taken?
oh, okay. Let me check first. Can you
Okay.
Okay, if they are taken, then put the chairs on the on the round right here.
please hold on the round table?
Alright, guys, you can have your seat over there.
Okay. Rezervasyon yaptırmadan geldik. O yüzden bize içerideki odayı verdiler.
Demek ki rezervasyon yapmamız gerekiyor. Şu tarafta bar bölümü var. Bakalım neler var neler yok. Bu arada mekanda arka tarafta e, bir müzik grubu müzik çalıyor bize. O yüzden e, burada kişi başı elli T L vermeniz gerekiyor müzisyenler için. Onun dışında yirmi beş kişi başı yirmi beş T L ise e, burada çalışanlar için bahşiş gibi düşünün. E, yemek yemeden önce yetmiş beş T L'niz e, yemeği hazırlayanlara ve yemek yerken eğlenmenizi sağlayan müzik grubuna gidiyor. Fiyatlar ama normal arkadaşlar. Yani şöyle e, başlangıç için uygun olabilecek yemekler var. Fiyatlar Türk lirasıyla aynı gibi düşünün. yetmiş beş T L, yüz beş T L gibi. Normal fiyatlar. It's so weird to hold the camera, you know. I hate this.
Yeah, I
I hate it.
And I do not the first one.
there's also a guy with a baby.
Tatam. Yemeğim geldi. Yemeğin ismi biraz garip. Umlekwa aslında ama burada konuşulan yerel dilde şöyle söyleniyor. Umlekwa.
So, das Ding ist aber, dass die keine Beilagen dazu hat.
Arada bir böyle bir sesi duyuyorsunuz. <laughs> Onu yapmam imkansız. Ee, bu umlekwa e, yerel şekilde hazırlanmış tavuk yazıyor diye aldım.
Okay, aber dann haben wir dann ist wirklich nur eins davon bestellt.
Böyle tavuk butu, tavuk göğsü, yarım bir tavuğu böyle farklı soslarıyla, böyle tatlı ekşimsi bir sosla pişirmişler. Yanına da cips aldım.
Kudu, Ostrich, Springbok.
Arkadaşım, what was the name of it?
Um, Jebula platter?
Cebula.
<laughs> I'm so excited to eat it.
<laughs> Cebula diye bir yemek. Böyle dolmalık biberin içini doldurmuşlar. Sebze yemeği, vejetaryen bir yemek. Diğer arkadaşım benimle aynı tabağı aldı. Ama burada is it bean?
Yes, Sam, some, some, Sam is corn, like, and bean.
Some. Uh-huh. Okay. Oh, okay, I know it. I know it. I forgot <laughs> what to say. Ee, şu da um, fasulye ve mısırın böyle birleştirilmiş hali.
This is African platter, um, kudu, ostrich, and springbok. And
They are only no.
No, that's just the normal meat.
Okay. Yemeğimizi bitirmek üzereyiz. Nasıl bulduk yemeği? Ben ve benimle aynı şeyi sipariş eden arkadaşım. Yani normal tavuk arkadaşlar. Şey değil yani ben çok fazla yiyemedim. Sadece patates cipslerini yedim.
Ee, ama güzel yani. Normal böyle sanki mantarlı bir sosla pişirmişler. Onun dışında çok da farkı yok. Ee, ben bunu çok dolu olduğum için aslında bıraktım. Yani yanlış anlaşılmasın, bunu paket yapıp hosteldeki arkadaşlarıma götüreceğim. E, diğer arkadaşım da aynı düşünmüş. Tavuğun normal tavuk olduğunu söylüyor. Min? <laughs> How did you find? Did you like it? Did you enjoy it?
Kudu is the best.
<laughs> Kudo.
Kudu, kudu.
Kudo.
This poor animal, but it's nice.
Which one is that?
Kudu is like uh
It's like a big, wait, I have a picture.
And
It's like a big,
no, don't show the camera.
did you like it?
Yeah, I really liked it. It's like a big reindeer.
<laughs> Herkes utangaç biraz. Ben bile utangacım yani. Restoranın ortasında kameraya çekiyorum. Güzel ama güzel bir aktivite. Ee, Cape Town'a gelirseniz eğer Afrika yemeklerini denemek istiyorsanız, Güney Afrika'nın kendi lokal yemeklerini yemek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Çok fazla çeşit var.
You know what? I just do kudu.
Ee, çok fazla deniz ürünlü yiyecek de var. Ee, öyle şeyler deneyebilirsiniz. Farklı farklı. Ee, arkadaşım mesela deve kuşu yedi. Deve kuşu gibi bir şeyler yiyebilirsiniz.
Oh,
Don't look at me.
Wow.
It was already dead. Yes, but yes.
that's a kudu.
Yeah.
You ate the two chicken.
Öyle.
What are you talking about?
<laughs> We didn't. <laughs> So it was Kubu, Impala.
Can you imagine? No, it was kudu, ostrich, and springbok.
And Steinbock, Springbok, Steinbock,
Hmm?
Spring,
Springbok.
Spring?
springbok.
Bo.
It's like antelope.
It's goat. Yeah.
Oh, okay.
Antelope.
Okay. Okay.
I think.
Yani bir tek aramızda arkadaşım aslında böyle farklı e, vahşi hayvan etleri yedi. E, böyle bir antilop türü ve deve kuşu. Ama beğendiğini söylüyor yani. E, Kubu'nun o antilopa benzeyen hayvanın en iyi tatlı olduğunu söylüyor. Bilemiyorum. Gelirseniz artık denersiniz. <laughs> Hello.
Thank you. Thank you so much, ladies and gentlemen. We welcome you guys at Marcos. Entertaining you tonight is Bambanani, which, which means togetherness. We come from two townships. We come from Gugulethu and Nyanga Township to bring you guys South African songs.
Thank you. Thank you very much, ladies and gentlemen. The next song we are going to sing is a Xhosa wedding song. It comes from South Africa. Xhosa is my native language, and it's a wedding song back home where I come from. It's called by the English-speaking people the click song, because they cannot say uqongqothwane. Igqirha lendlela ke nguqongqothwane, igqirha lendlela kuthiwa nguqongqothwane, igqirha lendlela yamama nguqongqothwane, igqirha lendlela kuthiwa nguqongqothwane. Hayibo, aseleqabele gqitha yamama nguqongqothwane, aselequbule gqitha nguqongqothwane, aseleqabele gqitha yamama nguqongqothwane, aselequbule gqitha nguqongqothwane. Igqirha lendlela yamama nguqongqothwane, igqirha lendlela kuthiwa nguqongqothwane, igqirha lendlela yamama nguqongqothwane, igqirha lendlela kuthiwa nguqongqothwane. Hayibo, aseleqabele gqitha yamama nguqongqothwane, aselequbule gqitha nguqongqothwane, aseleqabele gqitha yamama nguqongqothwane, aselequbule gqitha Qongqothwane. Oh yeah.
Okay, Barry's letters. Oh, and I have the uh, receipt for my dinner with Nokululu. Mm, uh, uh.
Videoyu hostelde bitirmek istedim çünkü yemeğimizi yedik, ondan sonra birazcık müzik dinledik falan, dans ettik. Daha sonra direkt Uber'e bindik. Cape Town'a gelip de o yere gitmek isterseniz, akşam gitmek istediğiniz için bayağı karanlık olacaktır. Kesinlikle yalnız başınıza gitmeyin. Şunu ekleyeyim. Yemek oraya yemek için gidilmez ama müzik için gidilir. Bayağı sevdim yani. Çok tatlılar, çok eğlenceliler. Öyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Better chew on like.
<laughs> Tell me something, a sentence or a something in your language, please.
Je kan beter,
Dit was een hele gezellige avond.
je kan beter een levende kip eten dan een rauwe.
<laughs> Dutch wisdom.
Okay.
<laughs>
Ik wens jou het allerbeste toe. Dat was heel saai.